Cimnastik diyoruz. Evet, jimnastikte Olimpiyat Yıldızları Spor Kulübü sporcuları yayınladıkları mesajla Türkiye'nin Ramazan Bayramı'nı kutladı. Bize de gönderdiler o görüntüleri. İzliyoruz hep birlikte.
Belki bu bayram sevdiklerimizi göremeyeceğiz ama sağlığımız için buradan da görüşebiliriz. Şeker bayramınız kutlu olsun.
Sevdiklerimizle geçireceğimiz nice bayramlara. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Herkese iyi bayramlar.
Sevdiklerimizle birlikte kutlayacağımız sağlıklı, mutlu ve huzurlu nice bayramlara.
Herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun. Durmak yok, çalışmaya devam. Herkese iyi bayramlar. Daha sağlıklı yaşam için spor yapıyorum. Herkese mutlu bayramlar.
Size mutlu bayramlar diliyoruz. <laughs> Evet sevgili yeğen, neler söylersiniz?
Şimdi tabii ben de gerçekten bu minik sporcularımızı tebrik ediyorum ama görüntülerden de gördüğümüz kadarıyla sporcularımız ne yazık ki spor tesislerinden ve spor merkezlerinden ayrı kaldılar bu pandemi sürecinde.
Se- gülümseten bir...
Ve biz büyüklere düşen de bir an evvel bu minik kardeşlerimizin kendi gerçek spor sahalarına dönmelerini sağlamak, kapalı spor salonlarında ve jimnastik salonlarında bu sporu yapmalarını sağlayabilmemiz için tamam dediğimiz temizlik, maske ve mesafeye gerçekten dikkat ederek hazır şu günlerde sayı iyice azalmaya başlamışken buna gerçekten son bir darbe vuralım diyorum pandemiye ve hepimiz gerçekten üzerimize düşen görevleri layıkıyla yerine getirirsek de bu minik kardeşlerimiz ve onlar gibi sporcu daha milyonlarca gencimiz gerçek yerlerinde spor tesislerine inşallah kavuşurlar.
Evet. İnşallah diyoruz. Biz de Tolga Havuç hocamıza, Olimpiyat Yıldızları Spor Kulübü Başkanı hocamıza da, aynı zamanda antrenör olan hocamıza da buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Hadi bakalım, iyi bayramlar diliyoruz sizlere.